Exocad'e yeni başlayan arkadaşların dosya ihtiyaçları var. Tarama dosyası ihtiyaçları var. Ben bu tarama dosyasını az önce bahsettiğim bu gruba, şu gruba yükleyeceğim. Yükledikten sonra buradan indirebilirsiniz. Bu dosyayı ben 10 gün boyunca bu grupta tutacağım. Sonra bu gruptan sileceğim. Bilginiz olsun. İstediğiniz kadar indirin, kullanın. Tekrar ben buraya nasıl geleceğinizi söyleyeyim size. Gruba geliyorsunuz, kanala geliyorsunuz. Kanal burası. Şu anda bu videoyu seyredeceğiniz kanala geliyorsunuz. Sonra buradan şurayı işaretleyip burada birinci değil ikinci diş teknisyenleri.net, Türkiye'nin diş teknisyenleri portalı anlamında en büyük portalı. Bütün teknisyenler burada işleri, yaptığı işleri burada gösteriyorlar. İş arayanlar burada. Herkes burada. Burayı tıklıyorsunuz.